Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli dostlar, Rusya'nın Ukrayna'yı işgali 29. gününe girdi. Amerika'dan Rusya'ya dev yaptırım paketi geldi. Kıymetli dostlar, Rusya'nın Ukrayna işgali 29. gününe girdi. Rusya'ya yönelik caydırıcı yaptırım paketleri peş peşe açıklanmaya devam ediyor. Amerikan Başkanı Biden tüm Duma üyelerine yaptırım kararının alındığını açıkladı. Ukrayna ile Rusya arasında 2014 yılında başlayan gerginlik bugün itibariyle işgale dönüşmüş durumda. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin 20 Şubat'ta yaptığı açıklamada ayrılıkçı Donetsk ve Luhansk bölgelerini tanıma kararı almıştı. Modern Ukrayna'nın Rusya'nın desteğiyle kurulduğunu iddia eden Putin, Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesinin Rus toprakları olduğunu söylemişti. Putin'in talimatıyla başlatılan savaş 29. gününe girerken Kiev başta olmak üzere ülkenin pek çok noktasındaki çatışma ve bombardımanlar halen devam ediyor. Rus kuvvetleri sahada istediği hızda ilerleyemediği için sivil yerleşimleri de acımasızca vurmaya devam ederken Batı dünyasından Moskova'yı hedef alan yaptırımlar her geçen gün daha da ağırlaşıyor. Kıymetli dostlar, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Rusya'nın Ukrayna'daki saldırılarına son vermesi, tüm güçlerini geri çekmesi ve Kiev'e daha fazla yardım çağrısı yapan ikinci kararı 5'e karşı 140 oyla kabul etti. Son dakika gelişmesine göre Amerikan Başkanı Joe Biden, Rusya parlamentosunun alt kanadı olan Duma üyelerinin tamamı 400 Rus oligarkı ve savunma şirketlerini hedef alan yeni bir yaptırım paketine onay verdiğini açıkladı. Biden sosyal medya hesabından şu paylaşımları yaptı. Kıymetli dostlar, Biden sosyal medya hesabından Ruslara karşı yaptırımlarımız artarak devam edecek. Ukrayna'dan çekileceksiniz. Aksi takdirde karşınızda Amerika'yı bulacaksınız ifadelerini kullandı.